Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte V X Charts Windy sitelerinden hava durumlarına bakacağız. Önümüzdeki günlerde hangi şehirlere, e, kar düşebilir mi onlara birlikte bakacağız veya kar kalınlıklarına bakacağız düşerse de kar. Hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce şu anda tam olarak videoyu durdurup abone olup like atarsanız çok sevinirim. E, bir de bir konudan bahsetmek istiyorum. E, gerçekten izleyen hiç kimse abone olmuyor arkadaşlar. Bu beni izliyor. Üzüyor tabii ki. İzleyip bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlar abone ol-, olarak like, abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Gerçekten yüzde beşlik kısım hem abone olup hem izliyor. O da beni üzüyor gerçekten. Bu konuda daha hassas davranacağınızdan eminim e, siz, sizlerden. Şimdi arkadaşlar bu videoyu bu arada kısa tutmaya çalışacağım. Sonuna kadar akıcı bir şekilde izleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere, e, son olarak Diyarbakır, Bitlis, e, Siirt, Şırnak, Hakkari, Van civarlarından kar yağışı ülkemizi yavaş yavaş artık terk ediyor gibi göre, e, terk ediyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ülkemizi yavaş yavaş terk etti bu kar yağışı. Edirne yine, e, Ege kıyılarından, Trakya kıyılarından, e, bir, e, yağışlı sistem, sağanak yağışlı sistem geliyor arkadaşlar tekrardan. Ayın bir Şubat'ta arkadaşlar. Bu bir Şubat itibariyle buralara yine bir yağış bırakacak, hmm, bırakacak gibi yağış, yani bu Ege kıyıları ve Trakya kıyıları için özellikle. Ve bir Şubat'tan beş Şubat'a kadar şu anlık bir, e, ne bir şey var. Hatta sekiz oldu, dokuz oldu. Yağış mağış yok yani, yine Ege kıyılarından giren bir, e, yağışlı hava sistemi var, sağanak yağışlı. Bu iç kesimlere doğru kar yağışı şeklinde olmuş. Tabii ki bu kar yağışı da yükseklerde etkili olur. Merkezlere yağmur olarak düşer. Yine ben öyle tahmin ediyorum. Şu anlık arkadaşlar yani Şubat ayının ilk haftası kurak geçecek gibi. İlk on günü kurak geçecek gibi. Ee, sonrasında yine yağışlı sistemler geliyor fakat bu sistem Türkiye'ye uğrarsa eğer, şu Ukrayna üzerinden gelen sistem kar yağışı bırakma ihtimali var tabii ki iç kesimlere doğru. Şu anlık uğramıyor gibi ama inşallah uğrar arkadaşlar, çünkü kurak geçeceğe benziyor. on beş Şubat itibariyle olmuş, halen daha bir yağış mağış düşmemiş gibi gözüküyor Türkiye'ye. Hemen bir sekiz yüz elli H P I'ye bakalım. Nerede? Yani sıcaklık değerlerine bakalım. Nerede ya? Bir dakika. Heh. Şöyle hemen sıcak yüklensin.
Gördüğünüz üzere şu anda Erzurum tarafları böyle bir eksi beş civarları, e, daha bu taraftan Doğu Anadolu'nun batısı daha sıfır derece, bir derece, iki derece civarlarında seyrediyor şu anlık sıcaklık. E, yine yüksek kesimlerde tabii ki bu eksi on, eksi on beşe kadar çıkmış durumda ama e, Marmara kıyılarımız, Karadeniz kıyılarımız yine beş derece, on derece arasında seyreden bir sıcaklığı var diyebiliriz arkadaşlar. İleriki günlerde de zaten bu sıcaklık artacak gibi. Yani gördüğünüz gibi sıcaklık artmış. Şöyle göstereyim. İzmir kıyılarından gelen bayağı bir e, sıcak hava dalgası var gördüğünüz üzere. Yani bu İzmir on beş yirmi dereceye çıkabilir önümüzdeki Şubat ayı itibariyle. E, Adana civarları yine on beş dereceye kadar çıka-, çıkabilecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Trabzon on beş yirmi derece, yine Antalya yirmi derece falan. İstanbul on üç on dört derece civarında seyredecek gibi gözüküyor. Tabii ki bu da üzücü arkadaşlar. Yani o kadar fazla, e, soğuk olmuyor. Bir soğuk hava dalgası geliyor gibi oluyor ama ülkemize eğer işte dediğim gibi bu on dört Şubat'taki on bir Şubat'la on dört Şubat arasındaki soğuk hava dalgası ülkemize uğrarsa yine güzel olur. Çünkü eksi birler falan var. Eksi beşler, eksi üçler falan var. İnşallah o soğuk hava dalgası da, e, ülkemizi teğet geçmez. İnşallah ülkemize uğrar. Ama Karadeniz kıyılarına çok hafif uğramış gibi gözüküyor ama yine fazla bir şey yok. Yine Suriye'den gelen sıcak hava dalgası var. Gaziantep'i falan, Urfa'yı falan etkileyebilir bu sıcak hava dalgası. Yani şu anlık şey gözüküyor, e, sıcak gözüküyor. Şöyle şeye de bakalım hemen, Windy'ye geçelim. Windy'de arkadaşlar mesela Antalya'nın batı kısmında böyle sıfır nokta iki üç santimlik bir kar var. Yani Antalya'nın batı kısmının iç tarafları. Ama tabii ki bu sulu kar olduğundan dolayı Windy öyle göstermiş. Ben öyle tahmin ediyorum. Tunceli tarafları arkadaşlar, e, on beş santimlik bir kar var şu anlık. Tunceli tarafları. Merkez tabii ki on beş santim değil de merkez bir beş santimlik bir kar alabilir Tunceli merkez. Hatta almıştır da şu an. Çünkü kar yağışlı hava dalgası, e, etkisini son buldu diyebiliriz artık yavaş yavaş bugünden sonra. Malatya merkez bir beş santimle altı santim, tabii ki bu yüksek dağlı kısımları yirmi santim yirmi beş santim alabilir. Şöyle göstereyim. Kahramanmaraş merkez beş santimlik bir kar alabilir veya s-, e, hiç almamış da olabilir. Bilmiyoruz tabii ki.
Yani Elazığ'a bakalım. Elazığ beş santim altı santim civarı. Tabii ki yüksek kesimleri, dağlık kısımları yirmi beş santim falan. Diyarbakır'a bakalım. Diyarbakır merkez. Diyarbakır merkezde iki santim üç santimlik bir kar var. O da sulu kar aldığından dolayı o kadar göstermiş diye olabilir şey uygulama. Ben on, e, ben onu şey yapıyorum, onu tahmin ediyorum. Çünkü sulu kar aldı mı da bir il e, yine bir beş santimlik bir kar gösteriyor. Tabii Diyarbakır'ın yüksek kesimleri yine on beş yirmi santim kar almıştır. Muş'a bakalım. Muş merkez on santim civarında bir kar var. İstanbul'a falan bakalım. İstanbul arkadaşlar gözükmüyor. Kar yok yani. Ankara sıfır, sıfır nokta iki santim. Yani o da hiç tutmamış gibi bir şey zaten. Kastamonu merkez sıfır nokta üç santim. Yani tutmamıştır kar. Trabzon'un iç ilçeleri, iç tarafları daha çok tabii ki o taraf Trabzon olmayabiliyor, Bayburt olabiliyor. Bayburt desek daha doğru olur. Bayburt merkez iki santim üç santim civarında bir kar var. Ee, hemen şeye bakalım. Sıcaklık değerlerine de bakmıştık. Evet, bu kadar arkadaşlar, fazla tutmayayım ben de sizi. Ee, video akıcı geçsin. Bu arada altı yüz doksan altı abonemiz var. Ee, güzel bir abone artışımız olursa sevinirim tekrardan. Yani bu videoyu izleyen herkes abone olursa eğer arkadaşlar, biz yarın e, iki bin aboneye falan ulaşırız. Öyle tahmin ediyorum ama tabii ki o da iyi, imkansız bir şey. Buraya kadar videoyu izleyenler varsa yirmi iki yazarsa hepsine kalp koyacağım arkadaşlar. Dün yirmi iki yazan hiç kimse olmamış. Yani videomun sonuna kadar izlemediğiniz anlamına geliyor bu. Bu da beni gerçekten üzdü tabii ki. Hemen şeye bakalım. Mert Baran Altuntaş, namı değer hava durumu. O da e, dünkü videosu bayağı rekor kırdı. altı nokta yedi bin, yedi, hatta yedi bin görüntülenmeye ulaşmıştır. E, ve bin yüz doksan bin yüz kırk aboneydi. bin yüz doksan aboneye falan çıktı. elli abone falan artış oldu. Gayet güzel. Ona da abone olup videolarınızı, videolarını izlerseniz sevinirim. Like da atabilirsiniz tabii ki. Hemen bilgi peşindeye bakalım. O da e, P U B G videoları e, şey çekiyor arkadaşlar, böyle ne diyeyim. Böyle e, bilgilendirici videolar çekiyor oyunlar hakkında. Instagram mesela, Instagram hesabımı nasıl silebilirim adında videolar çekiyor. E, böyle arkadaşlar, yine tekrar bizim şeyimize gelelim. altı yüz doksan altı abonemiz var. İnşallah bu videodan sonra yükselir. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.